Patronlar Alemi'nden yeniden herkese merhabalar sevgili izleyenlerimiz. Birbirinden önemli isimleri stüdyolarımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün yanımda 25 yılı aşkın bir kariyere sahip, aynı zamanda çok sayıda sektör tecrübesine sahip birisi var. Ahmet Tokaç bizlerle. Kendisi Başaranlar Yatırım Holding Genel Müdürü, Mali Müşavir, Yönetim Danışmanı ve eğitimci yazar. Konuşacağımız çok konu var. Hemen kendisine hoş geldiniz diyelim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasılsınız? <laughs> Ben iyiyim, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, senkronize gidiyoruz böyle.
Ben de iyiyim. Evet.
<laughs> İyi ki geldiniz, beni kırmadınız, hoş geldiniz.
<laughs> Çok mersi. Siz de iyi ki davet ettirdiniz bizi. Biz de geldik.
Ne demek? Ne demek Ahmet Bey? Evet, biz öncelikle izleyicilerimiz için sizin ağzınızdan sizi dinleyelim.
Hoş bulduk.
Ahmet Tokaç kimdir?
Ahmet Tokaç kimdir? Ahmet Tokaç'ın çok uzun bir hikayesi var. Anlatmaya yani zaman yetmeyebilir. Biz neler yapmışız bugüne kadar onlardan bahsedelim.
Tabii.
Çok uzun yıllar önce iş hayatına başladım. Yaklaşık 80'li yılların başında. Hem öğrencilik yapıyordum hem de büyük bir holdingin turizm sektöründe şirketin değişik departmanlarında çalışarak öğrencilik hayatımı birlikte devam ettirdim. Sektör otelcilik sektörüydü. Otelcilik sektörünü çok sevdiğim için ben hatta öğrenciliğimi söyleyeyim size. Üniversite hayatını dahi düşünmüyordum. Ben otelci olayım, işte restoranlarım olsun, iyi bir şef olayım. Öyle bir hayalim varken lisedeki hocalarım mutlaka üniversiteye girmen lazım, sınavlara katılman lazım diye beni zorlayınca tesadüfen de olsa biz üniversite hayatımız başladı. Başarılı bir eğitim süreci geçirdim. Hem çalışıyordum hem öğrencilik yapıyordum. Üniversitede öğrenci asistanlığı yaptım İktisat Fakültesi. Kürsü başkanının asistanıydım. Fakat şartlar akademik kariyer yapmanın ötesinde beni çalışma hayatına zorlayınca ben özel sektörü tercih ettim. Otelcilikle başladım. Havacılık sektöründe uzun yıllar görev yaptım. Denizcilik sektöründe Yöneticilik görevlerim oldu. Seyahat ajantaları, inşaat sektörü, medya derken 2000'li yılların sonuna gelindi. Başı daha doğrusu. 2000 yılların başında yaşanan ekonomik ciddi bir 2002 ekonomik krizinden bütün reel sektör etkilenmişti. Bu etkilenen sektörde biz de çalıştığım sektörlerde darbe gördüler. Biz de iş hayatımızı bir süre sonlandırmak ihtiyacı gördük profesyonel anlamda. Bu süreç zarfında ne yapabilirimi düşündüm. Hiçbir şey yapmama kararı aldım. Fakat edinmiş olduğum iş hayatında ciddi bir birikimim ve tecrübem vardı. Bunu birileriyle paylaşma ihtiyacını duyuyordum. Ben dedim bir sene, iki sene hiçbir şey yapmayacağım. Oturacağım dedim, kitap yazacağım dedim. Bugüne kadar neler yaptıysam bunları birilerine anlatmam lazım, paylaşmam lazım. Benim kitap yazma hikayem de böyle başladı. Masanın arkasında olan biri olarak masanın arkasında olan birilerine bir şeyler anlatmam gerektiği ihtiyacı doğdu. Bunlar kimlerdi? İşte hem mali müşavirlik mesleğini yürüten arkadaşlarımız, hem şirketlerde yönetim kademelerinde görev yapan yönetici arkadaşlarımız, iş adamları, iş insanları, bunlara benim bir şeyler göstermem gerekiyordu. Ve çıkış noktam bu oldu. Hatta yayın eviyle 1,5 yıl çalışmanın arkasından ciddi bir makale ve kitap dokümantasyonu ortaya çıkınca bunu yayın evine paylaştım. Onlar bana şunu söylediler, biz bunu basamayız dediler. Neden dedim? Buradan en az 4-5 tane kitap çıkar dediler. Dedim parçalayalım.
Evet, kitaplar da önümüzde şu anda.
Evet, kitapları da önümüzde duruyor. Kitaplar yayınlanmaya başlandı. Ciddi bir talep oluştu. Ve bu oluşan taleple beraber ben sektörlere ihtiyaçları olan eğitimleri vermeye başladım. Ve bugünlere kadar geldik. Bu süre zarfında hem yönetim danışmanlığı yaptım, hem büyük kurumlarda üst düzey mali işler yöneticiliği, genel müdür yardımcılığı, genel müdürlük görevlerinde bulundum. Şu anda da Başaranlar Yatırım Holding bünyesinde böyle bir görevi üstlendik.
Burada da bir başarı hikayesi yaratmayı planlıyoruz. İnşallah başarılı olacağız.
İnşallah hep birlikte. Şimdi yazdığınız kitaplardan devam etmek istiyorum. Çünkü yazar kimliğinizle de öne çıkıyorsunuz.
Tabii.
Yazılan kitaplar finansal ve mali konularda yazılan kitaplar değil mi?
Finansal, mali ama yönetim becerileri içeren kitaplar. Yani sadece akademik içeriği yok kitapların. Ben burada işletme yöneticilerine, orta kademe yöneticisinden şirket sahibine kadar bilmeleri gereken asgari bilgileri aktarmaya çalışıyorum.
Evet, bunu kitaplara yansıtıyorsunuz. Aynı zamanda hızlı büyüyen ve oturmuş şirketler, yeni kurulan şirketler, yeniden yapılanan ve dönüşen şirketler, ayrıyetten satın alınan şirketler. Tüm bu kategorilerde aslında yönetim nasıl olurun cevabı sizde.
Evet, bu nedir diyorsunuz? Benim tercih ettiğim profesyonel iş hayatımda hep çalıştığım firmalara bir katma değer yaratmam gerektiği inancıyla yola çıktım. Yapmış olduğum iş görüşmelerinde dahi ben size nasıl fayda sağlayabilirim? Siz benden ne bekliyorsunuz? Sizi nereden alıp nereye götürmemiz gerektiğini planlamamız lazım. Dolayısıyla hep yapmış olduğum çalışmalar reorganizasyon ağırlıklı. Yani şirketin büyüme hedeflerini, vizyonuna yönelik çalışmalar olmuştu. Ve profesyonel hayatım da bunlara endeksli oldu. Yani ben bir şirkette profesyonel çalışmaya başladığım zaman nasıl bir katma değer yaratabilirim?
Hı hı.
Bu şirkete ne fayda sağlayabilirim? İşin özeti bu.
Şimdi programımızın başında da saydınız, turizm dediniz, medya dediniz, birçok sektörde bulundunuz ve tabii ki yöneticilik kısmında bulundunuz.
Hı hı.
Aslında çok basit bir soru soracağım ben size. Bir kurum, bir şirket nasıl yönetilmeli? Tabii sektörden sektöre farklılık gösteriyor ama belli bir skala mutlaka vardır. Ne söyleyeceksiniz?
Kesinlikle yani burada şirket yönetiminde en önemli şeylerden biri şirket yönetim bilincinin şirkette oturması, kurumsal yapının oluşması. Bunlar olmadığı sürece, yani kurumsal bir altyapı şirkette oluşturmadığınız sürece şirketlerin ömrünün ben uzun olmadığını her zaman gördüm. Kurumsal bir yapıya sahip olmayan şirketlerde çalışanların memnuniyetsizliklerini gördüm. Dolayısıyla birinci hedef şirketin kurumsal bir yapıya ulaşmasıdır. Yani bu kurumsal yapıya şirket ulaşmadığı zaman başarının gelmesi mümkün değildir. Çalışanlarınızı mutlu edemezsiniz. Çalışanlarınızı mutlu edemediğiniz süre boyunca da başarıyı endekslemeniz çok zor olur.
Şimdi anahtar kelimemiz aslında kurumsal yapı, yani onun altyapısını oluşturmak ve aslında şöyle bir yorum yapmak istiyorum.
Kurumsallaşma. Evet.
Özel sektörde bunun zorluğuna dikkat çekiliyor. Özel sektörde kurumsallık zordur ve bunu aslında yapmak, bunu ilerletmek de zordur.
Kesinlikle.
Bunun nedeni sizce ne?
Nedeni yani Türkiye'deki şirketlerin %80'inin patron şirketi ve aile şirketi olmasından kaynaklanıyor. Önce biz burada şirket sahiplerine, aile şirketlerindeki üst yöneticilere biz bunun gerekliliğini anlatmaya çalışıyoruz. Eğer aile şirketlerinde şirket sahipleri, patronlar buna inanırlarsa, yönetim danışmanı olarak bizlere destek verirlerse başarı kaçınılmaz oluyor. Ama müdahale edildiği anda bu mutlaka defans oluşuyor patronlar tarafından.
Hı hı.
Çünkü onların alışmış oldukları bir sistem var. Kendi sistemlerine müdahale edilsin istenmiyor. Yöneticilerine yetki vermiyorlar, sorumluluk veriyorlar, yetki vermiyorlar. Yetkiyle birlikte sorumluluk paylaşıldığı sürece yöneticiler başarılı olabiliyor. Onun dışında yöneticilerin başarılı olması da mümkün olmuyor.
Yani yetki ve sorumluluğu ince bir çizgide ayırmamız gerekiyor.
Çok çok ince bir çizgi. İkisinin eşit olması lazım. Birbirinden eksik ya da fazla olmaması lazım.
Peki şirketin büyümesine yönelik aslında stratejik kararların alınmasında da etkin rol oynayan faktör sizsiniz.
Hı hı.
Bu bağlamda neler yapıyorsunuz?
Burada şirketin vizyonunu belirlememiz gerekiyor. Uzun dönemli planlar yapmamız gerekiyor. Kısa dönemli planlarla şirketlerin büyümesi mümkün değildir. Sadece günü kurtarırsınız. Günü kurtararak hareket edersiniz. Bu da sizi krizlere karşı savunmasız bırakır. Yani eğer siz yaşanabilecek krizleri ülke ve ülke dışında olabilecek olumsuzluklara karşı hazırlıklıysanız bununla ilgili siz stratejinizi belirlersiniz, hedeflerinizi belirlersiniz, öngörüleriniz önceden planlanmış olur. Dolayısıyla herhangi bir kriz karşısında siz hazırlıklı olursunuz. Yani her koşulu düşünmek gerekir.
Her koşulu düşünmek gerekir o zaman.
Yani sadece bulunduğumuz dönem değil, bir 3 sene önce sonrasını, 5 sene sonrasını mutlaka planlamamız lazım.
Evet. Birbirleriyle bağlantılı çünkü her şey.
Birbirleriyle bağlantılı.
Evet, şimdi biliyorsunuz ki İktisadi ve İdari Bilimler fakültelerinden çok fazla mezun öğrencimiz var.
Hı hı.
Özellikle işletme bölümü aslında en çok tercih edilen bölümlerden bir tanesi. Fakat bu alanda eğitim alınmasına rağmen bir sektörde bir farklılık görmüyoruz. Yani bir ilerleme kaydedilmiyor. Gençler cayıyor, vazgeçiyor. Buna neden olan şey sizce nedir?
Buna neden olan şey
Yani bir yönetimde daha çok bulunamıyorlar.
öğrencilik döneminde öğrencilerimizi biz yeteri kadar iş hayatına hazırlayamıyoruz. Stajlarımız yeterli değil. İş yerleri, işverenler olarak biz buna çok fazla önemsemiyoruz. Hazır elemanla iş yapmayı tercih ediyoruz. Yani eleman yetişmiş olsun, her şeyle hazır olsun, bize öyle gelsin istiyoruz. Ama şirketler olarak, iş sahipleri olarak, yöneticiler olarak biz üniversitelerdeki öğrencilerimize de fırsat tanımamız lazım. Onlara iş alanları yaratmamız lazım. Bunu yapmadığımız sürece dolayısıyla herkes mezun oluyor ve işsizler ordusu olarak ortalarda dolaşan bir gençliğimiz var maalesef.
Maalesef. Yani bununla çok karşılaşıyoruz. Bir yere gittiğimiz zaman, bir iş başvurusunda bulunduğumuz zaman, keza ben de çok yaşadım. Kaç yıllık tecrübem var, minimum 5 yıl tecrübeli kişi arıyoruz gibi gibi şeylerle de karşılaşabiliyoruz ve bu yüzden de aslında caydırıcı bir sebep olabiliyor bu.
Kesinlikle.
Peki Ahmet Bey, şunu da sormak istiyorum. İşletme mezunu öğrencilerimizden devam edelim. İzleyicilerimiz için özellikle. Peki bu alanda nasıl ilerlemeleri lazım? Ne yapmaları lazım başarılı olmak için?
Yani öğrencilik hayatında başarılı bir öğrencilik dönemi geçirmeleri lazım. Fakat hedeflerini yüksek tutup sadece 4 yıllık bir üniversite eğitimiyle değil, asıl eğitim mezun olduktan sonra başlıyor. Kendilerini geliştirmeleri lazım.
Evet.
Farklı kendi konularıyla alakalı kurslara katılmaları lazım, eğitimlere katılmaları lazım, seminerlere katılmaları lazım. En az bir yabancı dillerinin olması lazım. Mümkünse yurt dışında master, staj yapabiliyorlarsa yapmaları lazım. Farklı olmaları gerekiyor.
Yani aslında güzel söylediniz. Her şey iş hayatına başladıktan sonra asıl öğrencilik orada başlıyor.
Evet. Asıl öğrencilik iş hayatına baş.
Nelere dikkat etmeliler? İlk iş hayatlarına başladıklarında nelere dikkat etmeliler? Ne yapmalılar?
Özellikle işletme mezunları diyelim, yönetim noktasında bulunan genç arkadaşlarımız, buna fırsat verilmiş genç arkadaşlarımız ne yapmalılar?
Yani eğitim hayatını tamamlamış, iş hayatına hazırlanmış, işini de bulmuş insanlardan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
İlk iş hayatına başladılar. Hedefleri mutlaka olmaları lazım. Yani ben başladığım işle alakalı benim hedefim, atıyorum işte muhasebe bölümüne girdiyse muhasebe müdürlüğü, mali işler müdürlüğü gibi hedefler koyması lazım kendisine.
Hı hı.
Ama bunu yapması için de zamana ihtiyacı var. Çok ciddi çalışması lazım. Başarının kilit noktası çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Bu olmadığı sürece başarı gelmez.
Evet.
Dolayısıyla ilk başladıkları dönemde ne iş verirlerse yapsınlar, yöneticilerinin söylediklerini dikkate alsınlar, bilmedikleri her şeyi sorsunlar, öğrensinler. Çünkü onlar üniversitede ben artık mezun oldum, her şeyi biliyorum diye geliyorlar ama hiçbir şey bilmeden geliyorlar. Öyle kabul etsinler kendilerini. Böyle olursa başarılı olurlar, kendilerini kabul ettirirler, kendilerini sevdirirler. Yöneticileri onları severse, sayarsa yolları açık olur.
Ben biraz daha kitaplarınızdan konuşmak istiyorum şimdi.
Tabii ki.
Birçok kitap var önümüzde şu anda. Hepsini de Ahmet Bey yazdı ve demiştik ki yöneticilik üzerine, işletme üzerine, aynı zamanda finansal bilgilerle yazılan kitaplar bunlar.
Hı hı. Evet, evet.
Bu zamana kadar kaç kitap yazdınız, nasıl oldu, neler yaptınız hepsini konuşalım.
İlk yayınlandığı tarih 2005 yılı. 2005, 2020, 9 tane kitap yazmışım bu dönem boyunca. Kitapların çıkış noktaları az önce özetlemiştim ama içeriğinden bahsedeyim.
Evet.
Bunlardan bir tanesi finansal raporları okuma metotları. Bir de diğer hocalarımızın yazdığı akademik kitaplardan farkı nedir diye soracak olursak, ben biraz daha uygulamacı gözüyle, yani bu işi yaşayan insanlardan biri olarak bu gözle olaya bakmaya çalıştım.
Teorik değil de daha çok uygulama üzerine.
Teorik değil de, tabii yani her kitabın benim bir hikayesi vardır. Finansal raporları, okuma metotları kitabımda da ben şöyle bir örnekleme yaptım. Finansal raporlar nedir? İşte bilanço, gelir tablosu, bütçe, nakit akışı, Gibi tabloları bu işi bilmeyen, hiç muhasebe bilgisi olmayan, finans bilgisi olmayan bir insan anlayabilir mi?
Yani temelden, sıfırdan başlayabilir, öyle mi?
Evet, anlayabilir mi? Tabii çok zor. Yani bir muhasebeci olmasını istemiyoruz bu kitabı okuyan kişinin. Bir finansçı da olmasını istemiyoruz. Ama alt temel bilgilere sahip olsun. Bir şirkette yönetici ise muhasebecisinin vermiş olduğu mali raporları bu nedir demesin, okuyabilsin, soru sorabilsin. Biz onu okusun ve soru sorma aşamasına kadar gelebilsin diye böyle bir çalışma başlattık. Hatta benim her kitabımda bir kahramanı vardır. Bu finansal raporları okuma kitabındaki kahramanım da bir sanayi şirketinde ustabaşı olarak çalışıyor. Çalıştığı şirketten emekli olacak. Ciddi bir, işte o zamanın rakamlarıyla bir emekli ikramiyesi alıyor. Ben diyor bu emekli ikramiyemi bir yere yatırmam lazım. İşte gayrimenkul mü alayım? Parası yetmiyor gayrimenkul almaya. Borsaya mı gireyim? Hisse senedi mi alayım? Fakat borsaya girersem hisse senedi nasıl alacağım ben bilmiyorum diyor. En azından diyor çalıştığım şirketin hisselerini alayım. Çalıştığı şirket de borsada işlem gören bir şirket. Ben ona ustabaşı arkadaşımıza, hikayenin kahramanına şirketinin hisselerini almadan önce ne yapması gerektiğini anlatıyorum.
Ya olay örgüsüyle ilerlemek aslında biraz daha kavramayı kolaylaştırır.
İşin özeti. Evet. Evet, yani gelir tablosunu okutuyorum ona. Bilançoyu okutuyorum. Bilançoyu okuduktan sonra o şirketin hisselerinin değerli olup olmadığını anlıyor ve kendi başına karar verme yetisine sahip oluyor. Böyle bir hikayesi var mesela bu kitabımın. Onun dışında işletmelerde finansal yönetim becerileri diye bir çalışmam var.
Hı hı.
Burada da yine hikayenin kahramanı küçük bir şirketi olan fakat düzgün iş yapabilen, basiretli bir iş adamından bahsediyoruz. Bu basiretli iş adamımızın da hedefi büyük bir şirketi olsun, daha çok kazancı olsun, yanında çok daha fazla insanlar yaşasın diye yola çıkıyor. Ve bir gün karşısına yine aynı sektörde faaliyet gösteren bir şirketin satıldığını duyuyor. Ben diyor bu şirketin diyor hisselerini satın alacağım diyor. Fakat diyor görüşmelerini yapıyor, şirketi de satın alıyor.
Ve orta ölçekli bir şirketten büyük ölçekli bir şirketin sahibi oluyor. İlk yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısında bütün yönetimi topluyor. Yönetimdeki işte genel müdürleri, mali işler müdürlerini bir brief veriyorlar kendisine. Onun sorduğu tek soru şu oluyor. Finansal raporlamanız var mı? Bütçe çalışması yapıyor musunuz? Nakit akış tablolarınız var mı? Ben bunları görmek istiyorum diyor. Biz bugüne kadar böyle bir şey yapmadık diyorlar. Nasıl olur diyor. Yani bir şirketin diyor bütçe çalışması, finansal raporlaması, nakit akış tabloları olmaz mı? Böyle bir cevap karşısında kalan bu kitabın da kahramanı şunu diyor. Yani bu şirket kaptansız bir gemi diyor. O limandan bu limana diyor. Nereye gideceğini bilmez diyor ve sonunda da batar diyor. Ve ilk yapmış olduğu icraat şirketin genel müdürünü işten çıkartıyor, mali işler müdürünü işten çıkartıyor. Başarılı iki tane yönetici şirkete transfer ediyor ve hala bu şirketin varlığını biliyorum. Şu anda Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birinin sahibi durumda kendisi.
Yani mihenk taşını konuşuyoruz aslında şu anda.
Evet, evet. Yani isim vermek doğru değil ama bu şahsı ve kendisini çok yakından tanıyorum.
Evet, başarının anahtarlarını, başarının yollarını sizden almaya devam ediyoruz. Aslında izleyicilerimize de çok örnek olacak şeyler konuşuyoruz. Örneklendirerek konuşmamıza tabii anlamalarını kolaylaştırıyor.
Hı hı.
Dediniz ki kitaplarımda bir olay örgüsü yaratıyorum. Bir başrolüm var.
Evet, yaşanmışlıklar var.
Onun üzerinden anlatıyorum.
Yaşanmışlıklar var. O hikayenin kahramanlarıyla ben de tanışmışımdır. Birlikte olmuşumdur. Dolayısıyla çıkarımlarım hep bu yöndedir. Yoksa hayali kahramanlar değil.
Tabii ki, tabii ki. Yani bunun sonucunda da zaten yaşanmışlıkların üzerinden gidildiği için de bunu okuyan kişi, "Aa, demek ki ben de böyle yapmalıyım" veya evet insanlar da bunu yaşıyor gibi düşünebiliyor.
Kesinlikle.
Evet, yavaş yavaş ne yazık ki süremizin sonuna geliyoruz. Ben öncelikle geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Birçok konu konuştuk. Aslında konuşacağımız daha çok konu var. Bir program yapsak yaparız diye düşünüyorum Ahmet Bey.
Yaparız kesinlikle. İyi ki davet ettiniz, iyi ki çağırdınız, iyi ki gelmişim.
Ne demek? Teşekkür ederim geldiniz. Evet. Başaranlar Yatırım Holding Genel Müdürü, Mali Müşavir, Yönetim Danışmanı ve Eğitimci Yazar Ahmet Tokaç'la birlikteydik. Bize mesleki tecrübelerini aktardı ve aslında işletme mezunu öğrencilerimize de bir sürü tavsiye vermiş bulunduk. Ve dedik ki bir şirket nasıl yönetilir? Bunun cevabını birlikte aldık kendisinden. Tekrar kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.